Yine bir Ankara akşamı ve yine ıssız bir gecedeyim. Belli ki bu gecelerin sonu gelecek. Ya demir sürgülerin, mapusların, ranzaların bir köşesinde kalacağım ya da toprağın bir metre altında yer alacağım. He, bundan sonra kimine atar, kimine gider. Bizdeki yürek hepsine yeter. Kralına yol vermişim. Ecel olsa ne fark eder, ne fark eder, ne fark eder.
Bugün de bak ben sana yazmak isterken bugün de bırakıp gidiyorsun be sevgilim. Ağlıyor bu gözlerim, bugün de ben yapamam. Sensizliğin adımını atmışım ya ben. Bak sen beni bırakıp da gittin. Mutlu musun sen artık? Neredesin bak güzelim? Her gece bak her gece yazmak isterken sana kalem tutmuyor bugün de yazamıyorum ben bunu. Aşka maşka bugün de ben yazmıyorum. Ben bugün de dertliyim, kimse bak bilmiyor. Benim bu halimi bak görmüyorsun sen işte. Herkese bak her gece ben ağlıyorum bugün de. Annem bak benim başucumda ağlıyor. Bugün de bak sensizim, bittim işte bugün de. Her gece bak ben sana bak yazarım. Her gece bak senin bak gidişine ağlarım. Gözyaşlarım bugün de yerlerde bak süründü. Senin gidişin var ya harbi beni yıktı. Doğu Beyazıt şahittir, sen beni sevmedin ama ben seni bak deli gibi sevdim. Neredesin? Söyle bana, ben senin için bak ölüme de gelirim. Bugün de bak olmaz olsun günlerim. Nalet olsun sözlerim, nalet olsun verdiğim. Kefenimi hazır edin bir kere bak sen. Bir kere sevdim, bir kere canımı yaktın ama olsun bugün de yapamam. Her gece bak dertliyim, her gece bak içerim. Annem bugün de ağlama başucumda sevdiğim. Ne olur sen beni bugün de bak dinle. Yalanlarım, yalanlarım bak beni mahvetti. Özlüyorum ben seni, özlüyorum bugün de. Ne olur bugün de bak sen beni dinle. Yalanlı bir geçmişim var benim bugün de. Annem ağlama ne olur bak benim başucumda. Her gece bak her gece bileğimi de kestim. Senin için her gece ağlayıp bak sızlarım. Neredesin bugün de söylesene güzelim. Acılar tüm acılar beni mi buluyorlar. Yine yalnız duygular rekorda mikrofon başında. Haykırırım ben sana, haykırırım işte. Ben Ferdi Doğu Tarz, Doğu Beyazıt Bura. Yalnız Duygular Rekord, Special for Mehmet Bazit ve Nuri Belman.